Arkadaşlar şu anda frontman'iz Adem'le birlikte ve burada bir tane Ahmetçiğimiz var. Bu Ahmetçik ne yapacak biliyor musunuz? Oyunu bitirmeye çalışacak. Şu anda manhunt yapıyoruz ve frontman'iz.
Manhunt mı yapıyoruz?
Ve Ahmet, çok merak ediyorum şu anda nasıl bir manhunt gerçekleşecek.
Bekle.
Ayrıca Ahmet'in 3 ölme hakkı var arkadaşlar. Yani bir tane değil, 3 ölme hakkı. Gerçi normal manhuntlarda da bir ölme hakkı bile olmuyor. Neyse, haydi bakalım Ahmetciğim, hazır mısın?
Emirhan şimdi bir saniye. Bu benim manhunt'ımsa bazı kurallar değişecek.
Tamam.
Siz burada bir dakika bekleyeceksiniz, ben de kaçacağım o sırada.
Çüş yok. Tam 10 saniye sayarız. Hadi.
Tamam. 20, 15.
1
Vurmadı bir de. Vurmadı. Vurmadan gidiyor.
2 <laughs> salak ya.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi gel gel gel.
2 3.
Bas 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 bas. Vallahi gidiyoruz. Şu anda arkadaşlar Ahmet şuradan görüyoruz.
Tun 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 tun.
Dındıra dındıra da da dan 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 dan.
Ulan nereye gidiyor?
Selamun aleykümüne.
Aa geldiler.
Gel lan buraya.
Gel lan.
Nasıl hissettiriyor lan manhunt?
Geldiler amcalar.
<laughs> Baba çok güzel diyor.
Çok güzel.
Ben var ya birazdan kan ağlatacağım sana. Kan kusturacağım lan. Gel buraya.
Oğlum yürü git lan.
Ya.
<laughs> Ya beyler gelmeyin ya.
Gel buraya.
Bak anlaşalım sizinle.
<laughs> Enayi gel lan buraya arkadaşlar.
Oğlum gidiyorum ya.
Bu arada like atmayı unutmayın.
Valla.
Bu tarz videoların devamı için 20.000 like istiyorum sizden. Bakın 20.000 like olursa size bir sürprizim var. Evet gel lan buraya. Gel buraya, gel gel buraya.
Oğlum yürü git. Yürü git lan.
Gel buraya.
Aa
Gel buraya.
Geç geç.
gelme gelme.
<laughs> Enayi. Harbi enayi.
Abi. Aa!
Ha.
Aa, çok az kalbim kaldı.
<laughs> Vallahi ölecek. Hadi Allah şunu.
Oğlum 15 saniye saysaydınız var ya çok iyi olurdu.
Gel buraya gel.
Saydık ya.
Baba nasıl tazı gibi koşuyor. Baba şuna bak lan. Hop hop hop.
Aa! Aa! Yarım kalp. <laughs>
<laughs> Öldü.
Ya ezik.
Ya oğlum.
Aptal öldü.
Ha? Ha?
Öldü. Öldü. Öldür lan beni.
Ya o.
Öldür lan beni. Evet arkadaşlar ilk ölüm bitti. Şimdi bir daha, ama bu sefer kuralları değiştirmemiz lazım. Evet arkadaşlar sıradaki turumuza geldik ve Ahmet'e bir zırh hediye ettik. Çünkü bu harbiden noob'un teki. Ahmetciğim bu zırh...
Beyler burada <laughs> 30 saniye bekleyeceksiniz.
Oha.
Süreyi arttırdım.
Oha ama yani.
Ya kardeşim nubuz ya.
Tamam tamam tamam, bizim işimize
Bir idare edin ya.
Bak evet.
gelir. Tamam hadi başla başla.
Neyse.
Tamam lan.
Vurdum bir yerine gördüm.
Adem Adem kas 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 kas. Tamam biz de kasılacağız arkadaşlar şimdi. Vallahi o kasılacaksa biz de kasılacağız yani, sıkıntı yok. Şimdi 30 saniye demişti değil mi? Çok güzel bak.
20 saniye.
Tahta alet edevatlar yapalım kendimize Adem. Ben çalışma masasını yapıyorum.
Tamam 10 saniye.
Hop.
Bitti.
Tamam tamam tamam, biz hemen yapalım da.
Tamam bitti, gidebiliriz.
Biz yapalım bir, o zaman gideriz. Bir tane de kılıç yapayım.
Hop kılıç.
Ve tamam ben hazırım. Hadi let's go. Gel buraya.
Bekle balta falan yapıyorum. Hop tamamdır.
Şurada şurada şurada, vallahi şurada arkadaşlar, bakın görüyorsunuz değil mi? Şurada parlıyor. Gel buraya. Deve sormuşlar neden boynun eğri?
Yok.
Demiş kardeş krizim var. Krizman demiş. Evet.
Oğlum beni yakalayamayacaksınız. Bak bu sefer kendime çok güveniyorum.
Seni net bir şekilde görüyorum. Aa! Lan bu ne? Çukura girdim yanlışlıkla zoomlayacağım diye.
Ne yaptın lan?
Oğlum çukura girdim, ne güzel zoomlamıştım Ahmet'e ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir dakika.
Koş koş koş.
Koş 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 koş.
Bir dakika Adem, Adem tahtan var mı?
Tamamdır şöyle.
Tahta ver. Çalışma masası yap.
Var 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 ayıp.
Çalışma masası. Çalışma masası yap.
Bak al lan.
Aa, bunu da ben yapayım değil mi ya? Bunu da biz yapalım kardeşim.
Evet sen yapacaksın.
Biz köleyiz ya.
Bin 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 bin, atla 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 atla.
Köle.
Lan neredesin?
Ben geçtim bile ya, Allah'ım yarabbim.
Ya enayi, oradan gitmiyorsun işte, bak şuradan gideceğiz ya. Orada su var herhalde.
Nasıl lan? Bir dakika geliyorum o zaman. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Git sen koş ya, ben bunu yakalarım tek başıma. Allah Allah, bu ne ya?
Allah'ım yarabbim, tamam tamam, ben arkadan geliyorum o zaman.
Oha, bu bayağı uzaklaştı.
Ha, orada bir yer var.
Gülüşe bak, gülüşe. Gülüşe bak.
Benim burada bitti vallahi teknenin mesafesi. Bir dakika, sen neredesin? Oğlum sen benden daha çok yol kat ettin. Ben anlamadım ki bu işi. Ben boşuna mı yaptım o tekneyi?
Ben sana dedim. Ben sana dedim.
Oo. Şurada bir cadı kulübesi var arkadaşlar. Bir dakika, belki oradan iksir alabiliriz de. Vallahi ufacık bir nokta olarak gözüküyor ya şu anda Ahmet. Aha, o da kulübeye gidiyor sanırım.
Var ya beyler, ben öteki ülkeye gittim.
Görüyoruz ki seni. Sen hala görünüyorsun. Sen hiç merak etme.
Bekle oğlum, sen bekle.
Kaça kaça nereye kadar gideceksin ki, ben onu merak ediyorum.
Kaça kaça gelirim.
İşte nereye kadar gidiyorsa oraya kadar gideceğim.
Baba arkadaşlar, şunun tipine bakın ya. Vallahi şeker kıyafetlerini de giymiş. İyice lollipop'a dönmüş. Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop.
Karpuzlu lollipop seversin aşko.
Hay bak. Muzu içerim. Yok, sütü içerim muzlu. Neydi? Kahve içerim tuzlu. Başka?
Su değil, oralet, oraletim muzlu.
Oraleti muzlu. Peki başka?
Başka?
Çayım yok, pilavım tuzlu.
Çay. Adem bas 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 bas, yaklaşıyoruz yaklaşıyoruz.
Az kaldı oğlum, bekle.
Lan ne bas? Lan Allah kahretsin.
Vallahi görüyorum. Görüyorum.
<laughs>
Ne oldu? Hani farklı ülkedeydin lan enayi, gel.
Abi gelmeyin abi.
O teknem de var. Teknemiz var. Adem gel, tekne var.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Bastır şanlı büyük Galatasaray.
Ha, gidiyor. Aa, sıkıştı oraya. Vallahi sıkıştı. Benim kılıcım var. Benim kılıcım var. Ne oldu lan?
Benim de kılıcım var.
Aman.
Oha oha, kılıca bak.
Aman.
Gel gel o gel gel.
O ne lan? Taş kılıç. Fark etmez.
Kılıç.
Gel.
He.
Baba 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 ne yapıyor? Bak gel gel gel. Gel gel, atladık. Bin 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 bin.
Sür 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 sür.
Hoppala, adeta bir köpek balığı gibiyiz.
Ben kaçarım
Ahmoş.
Popişinden ısıracağım onu.
ki.
Popişinden ısıracağım, götür beni.
Hoppa.
Atla atla.
Oğlum beyler, setleri sayesinde çok hızlı koşuyorum.
Oh.
Ya hız mı veriyor set sana?
Harbiden mi?
Evet.
Al işte.
Kolaysınız ya.
O zaman bir dakika.
Kolaysınız.
Adem, bizim artık frontman özelliklerimizi kullanmamız lazım. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane silahımız var görmüş olduğunuz gibi. Çünkü frontman olduğumuz için özelliklerimiz var. Bak Adem, sen onun peşinden git.
He.
Burada batık bir gemi buldum ben.
Tamam.
Batık bir gemiyim aşk limanında.
Gel lan buraya.
Da. Bu ne oğlum?
Tamam. Benim emrim bitti ha.
Oğlum burada hiçbir şey yok. Nasıl mermim bitti?
Evet.
Allah seni kahretmeye. Allah kahretmeye seni. Nerede bu? Ya yo, tazı gibi koşuyor.
Buradayım.
Bir dakika, kaç mermim var? 3 tane mermim var. Anlaşıldı. Tamam, bu 3 mermiyi benim dikkatlice kullanmam lazım o zaman. Şimdi şuradan şöyle yüzerek gideceğiz. Bak biz de köyü yağmalayalım. Bu kaça kaça bir yere varamayacak ki.
Kaça kaça. Neyse.
Sandık kilitli ya. Sandıklar kilitli, lanet olsun. Hadi yaklaştık. Yaklaştık.
Burada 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 burada.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Gel buraya.
Gel lan.
Gel buraya. Gel buraya. Dikkat et.
Dur dur, kaç kaç kaç.
Dikkat et.
Oğlum gel lan, gel gel.
Gel gel.
Allah Allah, silah çıkardı.
Gel.
Silah çıkardı.
Bir dakika, bir dakika, mermilerimi iyi harcamam lazım.
Tamam.
Bir dakika, bu golemi vurabiliyoruz mu? Oo, vurduk. Güzel, demiri aldım.
Kaçamazsın.
4.
Lan oğlum hepsini ben öldürdüm lan, ver lan o demiri.
Ne oldu lan? Kaçabildi mi?
Lan oğlum gel lan buraya. Gel lan.
Bir dakika, nişan alacağım.
Allah Allah Allah.
Bir dakika. Al lan, al lan.
Allah
Aa,
Vuramadın mı?
Allah
vurdum.
Vuramadın mı?
Vurdum.
Allah Allah.
Vallahi vurdum. Mermim bitti.
Vallahi vuruyor.
Hala saldırıyor.
Ah.
Hala saldırıyor.
Vallahi çok fena vuruyor.
Gel lan.
Oo!
Gel buraya. Gel. Gel, biz daha fenayız oğlum.
<laughs> Kaçıyorum ki, kaçıyorum ki ya.
Lan bu nasıl bu kadar hızlı gidiyor? Ah.
Beyler şöyle köyü yağmalayayım siz beni kovalarken.
Arkana baksana, bir dibindeyim enayi. Ba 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 ba.
Gel lan.
Ba, gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel lan.
Hop.
Gel lan. Sıkıştırdık.
Aa!
Hadi. Çok az canı kaldı. Hadi.
Az kaldı. Vur bana, vur bana, vur bana bir kere, vur bana.
Vur bana.
Helal. Vur bana.
<laughs> Ah ah, suya at, suya at, suya at, suya at.
Hadi, hadi. Geber artık.
Oha, nasıl koşuyor? Yo, tası gibi lan bu. Bu ne? Bir dakika.
Ha, canı azalınca daha hızlı koşuyor galiba bu.
Oh, harbiden. <laughs> Bu ne? Bu ne?
Ya Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Beyler valla
Ölüyordu, geberiyordu.
Adem, Adem plan değişikliği.
şu an <laughs> beyler
Gel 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 gel. O bir uzaklaşsın.
Ne?
Bak, bizi duymayacağı bir
osurma
İkinci güç, ikinci güç.
seviye.
gücünü kullanıyorum.
Bizi duymayacağı bir seviyeye gitsin. Adem, ne yapacağız biliyor musun? Ona bir tuzak hazırlamamız lazım. Bunu böyle yakalayamayız. Şimdi bak, birisi yem olacak. Sen mesela yem oldun ya. Biz de önceden kurmuş olduğumuz tuzağı işte bekleyeceğiz birisi başında. Ben mesela bekleyeceğim. Sen yem olarak tuzağın başına geldiğin an ben şaltere bir basacağım. Sonra tuzağa düşecek. Nasıl?
Anladım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim de bu vallahi ortalıktan kayboldu. Şimdi koordinatları takip ederek yanına gitmemiz lazım. Neyse, tuzak için bize en iyisi maden toplayalım. Ne diyorsun? Bir zırh mır yapalım kendimize.
Olur, olur. Hadi toplayalım.
Bir de bizim hızlanmamız lazım. Hızlanmamız için arkadaşlar bizim sonraki frontman özelliklerini açmamız lazım. Bu özellikleri açmak için de bize seviye lazım. Tecrübe iksiri lazım. Şu anda 2 leveliz. Böyle 3-4 level olunca böyle yeni yeni seviyeler açılacaktır. Neyse, şimdi bol bol taş kazacağız. Ne bileyim, demir kazacağız. Çok güzel maden toplayacağız. Evet arkadaşlar, kendimize alet edevatlar yaptık. Ve tüm XP'yi Adem aldı. Adem, neden tüm XP'yi aldın? Canım benim. Neyse, şimdi tuzak hazırlayacağız. Hadi hadi bakalım Adem'in bu.
Ahmet aşağıda ha.
Ahmet bak gelmiyor. Gelmiyorken bak hızlıca. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bu dikenlerle bir şey hazırlayacağız.
Şuradan bir tane delik açıyoruz. Bak delik açıyoruz böyle.
Aynen öyle. Bak ben burada şurada bekleyeceğim.
Sonrasında
Dur bir şöyle biraz daha gelelim.
geldi gel.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? What are you doing?
Şaka yapıyorum, şaka yap.
Tamam bak, ben burayı açıyorum. Burası kontrolcü odası olacak şimdi benim için. Şimdi buradan sen niye ama buradan kırdın ki? Ne? Why? What are you doing? Böyle bak, böyle tekli bir koridor olacak burada. Anladın mı?
He.
Sakin ol.
He he.
Bak çok sakiniz.
Ben ikili oldum.
Hayır.
<laughs>
Sakin. Tamam dur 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 yeter. Tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Şimdi bak buradan arkadaşlar yapışkan pistonları koyacağız. Bir dakika, vallahi bir şey diyeyim mi?
Şöyle bir şey yapıyoruz.
Aklımda deli gibi bir plan var. Bu plan eğer işlerse Ahmet ayvayı yedi. Evet şimdi arkadaşlar kızıl taşları buraya koyduk. Allah, ne oldu lan?
Ya salak ya.
Ya salla da sümüğüne bak.
Yapacağın yeri ya.
Dur ben de tam şöyle yapacağız. Aynen öyle. Oğlum zeka ya. Şimdi şöyle buna bastığımız an geri gidiyor. Bas bakayım.
Basamıyorum, basılmıyor, ben basamıyorum. Ben bas bas.
Tamam bastık arkadaşlar. Bakın taşlar burada, sonra geri bastığım anda böyle düşüyorlar.
Aa diye düşüyor böyle.
Tamam. Şimdi buraya da sivri damla taşları ekleyeceğiz. Hadi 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 hadi. Çok güzel olacak. Woo!
Kapatayım lan üstüne.
Bir kapatsana. Kapat bir.
Kapatılmıyor, ben basamıyorum valla.
Ya sen engelli misin be kardeşim be?
Niye öyle diyorsun?
Haklısın. Özür dilerim. Özür dilemek istiyorum. Beni affeder misin?
Senin benimle özür dilemeye lüzumun olamaz.
Aa, niye? Oğlum Ahmet nereye gidiyor? Ne yapıyor lan bu şurada? Enayiye bak.
Maden yapacak kesin ha.
Adem madene gitmiş.
Bir şey diyeyim mi? Çok uzun yaşadı bu.
Adem madene gitmiş.
Bak.
Bu öldürmez ki.
Aga bu çok öldürür bu arada.
Bir dakika.
Deneyeyim mi?
Öldürmez. Benim biraz daha götürmem lazım bunu. Bak öldürmüyor.
Evet öldürmüyormuş. Kaz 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 kaz.
Bak bana bir yardım et. Ha, ha bak şu an ne güzel kazıyoruz.
Bu ne?
Şöyle. Ne oldu?
<gasps> Oo.
O ne? Altın bulduk.
Bu ne lan? Altın değil. Sülfür bulmuşum. Sülfür.
Sülfür. Tamam yeterli yeterli.
Elmas bulmuş.
Yeterli. Ne elması lan?
Elmas bulmuş.
Aa! Lan nasıl elmas bulmuş? Başarım mı geldi?
Vallahi chatte yazdı. Evet.
Allah, neyse sıkıntı yok. Biz şimdi o elmasların hepsini düşürteceğiz ondan.
Ya.
Tamam bence bu kadar yeterli. Ne diyorsun?
Yeter ya, şuradan çıkalım şimdi.
Tamam. Evet vallahi arkadaşlar tuzağımız hazır.
Ben de ölmüyorum.
Dur! Öldü mü? Kaç canı var?
Ya bir canım vardı.
Bir canın mı kaldı?
Ahmet'in zırhı da güçlü. Bak Ahmet'in zırhı da güçlü. Hay yapacağın şey ya. Hay var ya.
Ya neyse azalt, alçalt biraz daha.
Aa.
Helal lan Adem. Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadı da bura farklı bir level oldu. Şunu bir aç.
Aç orayı.
Tamam gel gel gel. Vallahi çok güzel. Bak Adem sen buradan geldin ya. Görevin çok basit. Buradan böyle koşturdun.
Bak şöyle şuradan döneceğim, bitecek.
Bak hayır hayır, ne yap biliyor musun? Buradan direkt döndün. Döndüğün an buraya da blok koydun, tamam mı? Böylece gelemeyecek.
Hayır.
Ve bak burayı kapattığım anda ayva yiyecek.
He.
Nasıl?
Mantıklıymış, mantıklıymış. Tamam tamam tamam.
Bence de mantıklı. Tamam.
Aha Ahmet bak çıkıyor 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 çıkıyor.
Nerede? Nerede? Gelsene. Gel gel gel. Gel lan. <laughs> Neyse.
Gidiyorum ben.
Dur. Vallahi çıkıyor mu?
Gidiyorum ben Ahmet'e.
Nerede lan?
Çıkıyor valla. Lan çıkma oradan. Hayır hayır hayır.
Lan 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 şuradan çıkıyor. Neyse biz onun dikkatini dağıtırız.
Ahmet ezik. Bak lan buraya. Aşağı bak.
Lan ne oluyor oğlum?
Aşağı bak. Aşağı bak.
Şu ama.
Aşağı mı bakayım?
Getir onu.
Bak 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 bak. Geliyor, görüyor musun?
Getir onu.
Aa lan.
Ezik. Ne oldu oğlum? Senin zırhı falan da zaten güçsüz.
Oğlum. Gel lan. Oğlum bak.
Gelsene gel. Gel buraya.
Gel, gel lan seni tek düşürmüşken bir öldüreyim, gel gel.
Ya eziksin sen ya, ezik. Bir şey diyeyim mi?
Ezik miyim?
Ben kendime çok güvendiğim için böyle diyorum zaten.
Göreceğiz lan şimdi.
Gel bakayım, gel bak. Bir tane vurmuyor sana. Şöyle hop bay bay.
Oğlum gel gel gel.
Hop hop Allah al.
Oğlum.
Aa, çok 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 geliyor. Hayır kaçmam gerek. Gel lan buraya, gel lan.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan böyle Flash TV oyunculuğu?
Ne oldu lan?
Helal lan Adem.
Geliyor geliyor
Lan
Ahmet gel lan.
geliyor.
lan gel gel.
Hayır.
Vallahi billahi.
Oğlum ikinizi de öldürürüm lan ben.
Hayır Ahmet geliyor. Hayır.
Benim için sorun yok.
Hayır. Aa, kaç kaç kaç.
Lan ben bunu şey yaptım ya. Hayır ya.
Kaç.
Lan oğlum.
Kaç Adem.
Lan.
Lan gelin lan buraya.
Adem kaç. Kaç. Allah basamadım.
Aa! Lan. <laughs> Aa!
Basamadım. Dur. Dur sakin ol.
Gel buraya.
Sakin ol. Sakin ol.
Gel buraya.
Sakin ol.
Gel.
Allah şunu.
Aa! Lan ne oluyor?
Dur dur bekle.
Lan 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 lan.
Bekle bekle bekle. <laughs> La ölmedi Adem.
<laughs>
Emrah, Emrah nasıl?
Bir dakika. Bir dakika, ben ne yapacağım biliyorum arkadaşlar.
Geldi.
Bekle, plan henüz bitmiş sayılmaz. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle koyacağım. Hadi bakalım.
Lan.
Hadi.
Geçmiş olsun. Hadi.
Aa!
Geliyor mu?
Baba baba, iyi kurtuluyor, iyi kurtuluyor. Adem biz sayıca üstünüz şu anda.
Sen de.
Lan!
Aa, geberdi.
Lan nasıl öldü?
Geberdi.
Bir dakika, vallahi diken girdi herhalde bir yerlerine. <laughs> Bu görev başarılı.
<laughs> Kolay kolay.
Görev başarılı. Oğlum o nasıl ölmedi? Allah Allah, neyse sıkıntı yok.
Ya bilmiyorum ki.
Ayarı verdik arkadaşlar. Ayarı verdik, son bir hakkı kaldı vallahi. Oo! Evet Ahmet'im, oha! Bu ne, bu nedir anne? Dur dur, o kadar da
Ama bu kadar da. Aa, vurdu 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 başladı.
Adam olacaksın lan.
hile yaptığını belli etme be adam.
Vurdu. Geri
Ya
Vallahi bu.
zekalı.
abartmayın.
Lan bir ölümü daha gitti. Son ölümü kaldı. Enayi, sen bizle nasıl fight'a girersin?
Ben
Arkadaş.
<laughs>
gerizekalı, ben vurmadım ki bilerek.
Geri sende zekası bende çünkü herkes ihtiyacı olanı alır.
Uy.
Aa bir dakika, ama ben zekayı aldım. Benim zekaya mı ihtiyacım var mı?
Evet.
O zaman gerisi bende, zekası sende. <laughs> Ahmet bence kaç şimdi, bu ne?
Balta almış.
Ya siz büyük mallık yapıyorsunuz.
Gel lan gel. Başla başla başla.
Oğlum lan oğlum ne ara başladık?
<laughs> Ne oldu?
Ya var ya siz hile yapıyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar.
Şimdi ben de hile yapacağım lan.
Son bir ölmesi kaldı. Hile yapıyorsunuz diyor. Adamın netherite'ı zırhı kılıcı var. Oğlum o hız ne? <laughs> Benim adım Barry Allen.
Beyler.
Yaşayan en hızlı insanım.
Benim adım Şimşek.
Gel lan buraya, gel gel.
Hoppa.
Gel buraya gel. Gel lan gel.
Hop hop Allah.
Oğlum hadi hadi.
Geberteceğim seni.
Hadi gel lan gel gel. Enayi sen bizle nasıl yakın dövüşe
<laughs>
Sen oyunu bitiremeyeceksin ki.
gelirsin?
Sen daha Nether'e getiremedin.
Hoppa hoppa.
Gerizekalı.
Hop hop lan lan Adem'e vurdum yanlışlıkla.
Nether'e git Nether'e.
Lan bu bizi birbirine düşürmeye çalışıyor. Gel buraya gel. Gel lan.
La gebereceğim, 1,5 canım var.
<laughs>
<laughs> Sana ben vurdum zaten çoğunlukla.
Gel lan o zaman.
Al lan, kalkanını kırdım.
İki kalp vurdum.
Hadi. Aa, anca kaçarsın.
Kaçıyor kaçıyor. Ezik işte ya, yemin ederim var ya.
Anca kaçarsın. He. Oğlum bu hız fazlalaşmış lan. Bu kadar hızlı değildi lan, bu ne? Hop hop.
Oh, suya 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 suya.
Hop. Suya. Aa, bir nerede?
<laughs> Aa, gerizekalı.
Allah kahretsin.
Aptal.
<laughs>
Kaybetti arkadaşlar. Bu nasıl bela? Bu ne? Bu neydi? Ahmetciğim yenildin, ne hissediyorsun? Dur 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 Adem Adem şunu al Adem. Sakin ol, röportaj röportaj.
Tamam. 1-0 öndeyim. 1-0 öndeyim.
Nasıl 1-0 öndesin? Evet, ne hissediyorsun? Kaybettin. Daha Nether'a bile gidemeden ve bu kadar güçlü bir zırhım var.
Şimdi ilk öncelikle şöyle. Setim güçlü olabilir, hızlı olabilir ama güçlü değil. Sen de ne yapıyorsun gerizekalı?
Anladım. Dur sakin ol.
Evet. Sonra bu tuzaklar bana
O ne? Ender gözü ne? Ender gözünü gördüm.
Lan.
sökmez, sökmez bu tuzaklar bana. Şöyle bakalım.
Abi yemin ediyorum hile yapa yapa.
Oo, nereye gidiyormuş? Tamam hadi bay bay.
Allah çarpsın arkadaşlar, bak bir de hala bitirmeye çalışıyor. Sen git git. Orada gözü bu var ya, yaratıcılıktan almış ha Adem, ne aldıysa.
Öyle öyle.
Hepsini yaratıcılıktan almış.
Ya ne öyle ya?
Biz de alalım. Etraftaki gözlerin hepsini toplayalım, bize de lazım. Çünkü biz de yönü bilmiyoruz arkadaşlar.
Bir dakika Emirhan. Emirhan.
Ne oldu? Frontman özelliğini mi o aktif ediyorsun yoksa?
Evet. Evet.
Evet.
Emirhan. Onun hızına erişeceğiz.
Ne oluyor?
Gel bakayım kucağıma.
Oo, büyüdü lan. <laughs> İşte bu. Hadi gidelim. Vallahi arkadaşlar ben böyle keyfim paşalarda yok benim kardeşim. Bu arada arkadaşlar EmirhanCTN kanalına açıklamadan ulaşıp abone olun. Bugün çok güzel bir video çektim. VR gözlükle bir gün çektim arkadaşlar. Ne oluyor? Lan lan Ahmet geldi lan.
Gel gel gel.
Al beni kucağına. Al beni. Allah'ını sevdiğim, al beni.
Hoppa hoppa hoppa.
Ha, öldürecek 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 öldürecek.
Gel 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 lan. Gel gel lan.
Oh, suya düştüm.
Ya suya girdi. Suya girdi. Suya girdi. Vur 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 vur. Vur.
Aa!
Vur.
Helal helal.
Öldüm.
<laughs> Vur vur vur.
Öldü.
<laughs>
Ahmet sen doğuştan bir salaksın bak, yemin ediyorum. Bir, hani Menat senin neyine koçum benim.
Ya yürü git ya.
Bir daha.
<laughs>
<laughs> Salak vallahi salak.
Sen merak yapma. Sen merak yapma abi.
Siz çok
Bunu nasıl kuruyorum?
Emre bak bakayım bana. Bak bakayım.
çok kötü yaptınız ama.
Oğlum bu ne? Çok korkutucu duruyorsun lan, nereye gittin? Oha. Arkadaşlar vallahi videomuzun sonuna geliyoruz.
Uçtum uçtum bak.
Ahmet'ten bir cacık olmazmış, onu anladım. Hemen ekranda çıkan videoları tıklayıp onları izleyin. Emirhan Çetin'in çok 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 güzel videoları onlarda. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve gel lan buraya, gel buraya, gel. Gel ben seni böyle alırım diyecektim. Alamam. Adamın nedir?
Evet.
Baltası var. O zaman Ceren'im.